Sağlara geri mi döndü? Ne ölmüştü kardeşim? Bayılmışım amına koydum. <laughs> <laughs> Su var mı? Ya. Bu ne oyunu lan? Gel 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 Levoya ne olmuş lan? Oğlum kaç kilo verdi bu adam? Neredeydi suratı vardı ya? Oğlum ne olmuş ne bu ya? Ona bayağı kilo vermiş ya. Try me big. User disconnected from your channel. Get your ass back here. Ya ya, tuzu basa yapıyoruz, tuzu basa, Ooo, bugün oyn <laughs> oynarız lan bunu. Ne oluyor? Sumo muydu? Aman buradan da çık beni çık <laughs> ya. <gülüyor> her yerde adam var. Her yerde her evin seni bir adam var. <gülüyor> Ana. <gülüyor> <gülüyor> Oğlum her Simulator'ın böyle bir modu mu var?

o çok troloy ya. Amına koyayım korktum <laughs> amını sikey. Aha Teleferit. <laughs> o bomba çok hoşuma gitti. You picked the wrong house, fool. <laughs> <laughs> Neden? Sızırı sayıda mı? Lan adam dolapta çıktı amına koyayım? Adam... Adam dolaptan çıktı. Arkayı siz bakın. Get the fuck out of de Çık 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 tamam geliyorum ben çık Lütfen ya <gülüyor> <Ban>! <gülüyor> Araba benim arabam uzaklaşa burda Uzayın araba benim arabam git seni oh, oh. Ben git bir şey ne sikiyim Çort son adam çort. End... <laughs> Abi kaybettik Amına koyayım Ben genel kurmay cumhurbaşkanı başbakanıydım. Ulan Batu da mı aldı dSLr e kamera ya? Ya sikeceğim amına koyayım ben de almak istiyorum ya. Almış mı? Yoksa bu normal mi ya? Yok oğlum bir net bu güzel bu. Bir oyunun cam gibi herif. Çok Ben genel kurmay cumhurbaşkanı başbakanıydım. Yok abi çok fark var ya. Kapatıyorum artık. Kamerasız yayın yapacağım ya. Kamerasız yayın yapacağım ben. Çok boka Bundan sonra mitrein gibi yayın yapıyorum. Neyse. Bitti. <laughs> bay bay çekmiş. Güzel güzel. Bu, bunu araştıracağım. Hoşuma gitti. Buna daha iyi lens bulabilirsek böyle 100 300 400 lira farkla ne bileyim çok daha iyi bir görüntü alabilirsek 7000 lira pardon 5 6000 lira harcanır abi şu görüntü için. Devam. Dikkat et ayağını Farka bak. Ne? Bu ne? Al abi 920. Aslında bu yeni demeyi hayal ediyorum değil Bu arada benim de 920 ama Şu anki görüntüm Şu Batu'nun bu görüntüsünden daha iyi Şu ışıklarım iyi benim ışıkları iyi ayarladım DS'lere sanam da oluyor benim benimkini Yoksa Dikkat et ayarınıza Cam gibisin Tuğkan değil. Ya cam gibiyim cam. Nasıl takılıyorlar ya? <laughs> Oo yönetmen ne haber ya? Yazıklar. Bizim unutamayacağımız bir hareket yapsın o şu an şimdi canlı canlı. Ölsem de unutmazsın terbiyesizlik yapma ya. Evet abi böyle yayınlarda naf falan çekmeyin abi. Ayıp denen bir şey var. Loki full açıyorum abi şimdi. Zeyt. Aa bak yeni kamera. Ya anlıyor musun kedinin büyüklüğünü? That's quite big. Büyük yani. Impressive. <laughs> Brexit Hamster'ın önünü kesiyorum sana getiriyorum. Abi çek şey boyun bug'a girmiş. Çekemiyorum. Heh. Kemal durmuyor. Hemen seni almaya geliyorum sonra... İyi akşamlar delikanlı. Gülüşü görmek ister misin? Aa bu manyak! Bu manyak dayı! Bu manyak dayı! Sen, <laughs> Kamera almadan bir konuşalım demiş Burçay. Konuşalım yavrum ya. Taktım kafayı oğlum ben onu iyi görüntü vereceğim ya. I got a mansion made of diamonds. Minecraft Eve was mining. Creepers not invited. So go and get to mining. Go mine some diamonds. M -m -mine them Lan orospu çocuğu, çocuğu. <laughs> Seri okuyup oyuna geçelim artık. Yani ya. donet ee, şey oldu bu. Baba ama yani abone oldu. olmuşlar okumayım mı? Ama hızlı oku. <laughs> Ferit nasıl okuyor? Bizim zararımız rızırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırırır do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head your reward will be great behold. <laughs> oopsie now be home <laughs> Ya siktir git nasıl bağladınız bunu? <laughs> ben bunu görmemiştim. Bunu babama yollamam lazım ya. Çok iyi. Baştan izleyeceğim. Çok hoşuma gitti. <laughs> Nani? Oğlum benziyoruz lan harbiden. Cidden yani yaşlı. Şu sakallarım beyaz olsa, saçlarım olmasa babam mı? Lan ben benden daha yakışıklı Hari bod Bu Yunan tanrısı geçen ay abone olamadım. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı, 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 ananı avradım. Oğlum düştü lan şey düştü Bir oğlum dur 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 Aa bu tavanı convertible mı? Tamir olmuş mu? Aman akıyım Ne oluyor lan? Sadece tavanı açmak istemiştim. Oh fuck. I can't believe you've done this. Ne oldu lan? Baga mı Kaldırdım kenarına. Bir şey yapmasaydım. Adam beni sikmeye çalışıyor gündüz gündüz ya. Hayır. Silahları aynı anda indirelim mi? Bakın silah olay çıksın istemiyorum ben. Bak arkamda arkanda sikecek. Uzaklaş. Bak vallahi kardeşim. Yardım bakma. İndirin şunu adamı sikiyor gözümüzün önünde. Abi Lee orada Caitlyn'e zorlamasa beni kesebilir. Keko herhalde. <laughs> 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 ah, o zaman bunu da deneyeceğim. Bunu denemezsem ayıp olur. Hazır. Oyun çok güzel ya. toki toki what what the fuck Arkadaşlar acemi birliğinde tam sam modu alın <laughs> sam modu alın amelilere de sattı falan trollüyorlar gene oh. al abi al, Allah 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 al. seri al seri al seri al seri al, seri al şu yarrak yazanı da bir bandayım dur. Dur dur dur. True story amına koyayım Eski evden değil mi de? <laughs> Çok iyi ya. <laughs> just chatting. <laughs> amına koyayım just Abi iyi yayınlar. Arkadaşlar... Nereden acaba... buldu bunu acaba? Bin yıl önceki... Kemiği birliğinde. Tamam, sam modu alın. Ha, askerlik evinden Sam modu alın. Ameliyatı diş attı falan. Trollüyorlar gene. <laughs> al abi, al, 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 al. Seri al, seri Nasıl al, al. seri al, seri şey al. al. <laughs> Şu yarrak yazanı da bir banlayayım, dur. Dur, <gülüyor> dur, dur. <laughs> Aa, dur. Lan sen yeni eve mi geçtin diyor biri. <laughs> Ayak mısın? nasıl yapılıyor lan? Biri kalp yapmadım hiç. Şu ben de klavyede bulamıyorum bunun tuşunu.